Dostum merhaba, kimyasal hesaplamalar konusuna başlıyoruz. Önce denklemli miktar geçişleriyle başlayacağım. Yani bir kimyasal denklem veriyor sana, bir tanesinin mol sayısını veriyor. Onun üzerinden diğerlerinin mol sayısını bulup sonuca ulaşıyoruz. İlk başta bununla bir başlayalım. Sonrasında zaten artan madde problemleri var, yüzde verim problemleri var, daha çeşit çeşit şeylerimiz var. Hepsini böyle bölüm bölüm yaptım. Önce bununla başlayıp şöyle konuya güzel bir hazırlanalım. Sonra devam edeceğiz. Konunun P D F'ine zeduva nokta com'dan ulaşabilirsin. Ayrıca zeduva nokta com üzerinden kitaplarıma da ulaşabilirsin. Diğer Zeduva öğretmenlerimin kamplarına da ulaşabilirsin güzel insan. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hazırsan başlayalım. Evet, diyor ki denklemli miktar geçişleri. Denklemli miktar geçişlerinde şöyle bir şey var. Sana bir denklem verecek. Burada denkleştirilmiş denklemdeki katsayıları kullanarak sana mol sayısı verilen maddeden katsayıları kullanarak mol sayısı istenen madde veya işte herhangi bir özelliği istenen, birimi istenen maddeye geçiş yapıyorsun. Bunu kullandığımız bir nedir işte hesaplama türüdür. Burada denklemdeki maddelerin katsayılarına bakarak, önündeki katsayılara bakarak mol sayılarını oranlayabilirsin. Hepsi gaz ise hacimlerini oranlayabilirsin. Yani gaz olduğunda katsayılar hacimlerin de yorumlanmasını sağlayacaktır. Ama unutmaman gereken bir şey var ki daha önce söylemiştim, kütlenin korunumu kanununda katsayılarla kütleyi asla yorumlamıyorsun. Yani birinden yüz gram var, katsayısı bir. O zaman katsayısı iki olandan iki yüz gram var. Asla ve asla bunu yapmıyorsun. Yani maddelerin kütleleri denklemdeki katsayılarla asla ve asla oranlanmaz. Bu önemli bir ifadedir. Şimdi gelelim bu tür sorular çözülürken ne yapıyorsun? Kütle veya koşulları belirtilerek hacim verildiğinde bunu mole çeviriyorsun. Sonra denkleştirilmiş denklemde hangisinin ise verilen şey hangisinin ise onun altına yazıyorsun. Katsayılarla diğerlerinin mol sayılarını buluyorsun. Diğerlerinin mol sayılarını bulduktan sonra senden hacim mi istiyor, kütle mi istiyor, ne istiyorsa ona geçiş yapıyorsun dostum. Mesela bak burada ne vermişim şöyle gösteriyorum. N iki artı iki O iki, iki N O iki tepkimesi var. Burada bir mol N iki alındığında dedi mesela bir mol N iki yeterince O iki ile tepkimeye girip N O iki meydana getirdi diye bir ifade kullandı. O zaman işte diğerlerinin mol sayısı nedir gibi sordu. Bak bundan bir mol alıyorsam katsayısı bir değil miydi? Yazılmıyorsa birdir. E bir mol bundan alıyorsam burası iki ise demek ki iki mol bundan almam gerekiyor. E iki olduğu için bire iki mol bundan oluşması gerekiyor. Veya dedi ki sıfır virgül dört mol oksijen aldım. Bak sıfır virgül dört mol oksijen aldığımda katsayısı iki ya. E sıfır virgül dört mol ise o zaman bundan sıfır virgül dört mol oluşacaktır. Neden? Katsayısı iki olduğu için. E bunun katsayısı bir. sıfır virgül dört mol bundan giriyorsa ikiye bir yarısı, o zaman sıfır virgül dördün yarısı sıfır virgül iki mol N iki tepkimeye girecektir diyoruz. Veya dedi ki tepkime sonucunda altı litre N O, N O iki gazı oluştu. Bak gaz, gaz, gaz. Gaz olduğunda yorumlayabiliyorsun. altı litre ise ikiye iki olduğu için demek ki altı litre bundan tepkimeye girecek. üç litre de bundan tepkimeye girecek. ikiye bir olduğu için dostum. Bakalım iki virgül yirmi dört litre N iki gazı alındığında. Bak bu bir iki. iki katı değil mi? Bu iki virgül yirmi dört ise iki katı dört virgül kırk sekiz olacak. E bu da iki katı değil mi? Şunun iki katı. O zaman bu da dört virgül kırk sekiz litre olacak. Ama ve lakin dikkat et. Dedi ki yirmi sekiz gram N iki aldım. Bak böyle bir ifade kullandı. Ha o zaman yirmi sekiz ise iki katı elli altı bu olmalı. elli altı da bu olmalı. Sakın ha böyle bir şey yok. Kütleyle katsayı yorumlanmaz. Tamam mı dostum? Mesela başka bir örnek. Burada da ne varmış işte? N iki ve O iki girmiş. N O meydana getirmiş. Bir birim, bir birim, iki birim meydana geliyor. Diyelim ki bir mol bundan tepkimeye girdi. E katsayısı bir olduğu için bundan da bir mol tepkimeye girecektir. Katsayısı iki olduğu için iki mol oluşacaktır. Dedi ki bir mol bundan oluştu. Bak ikiye bir, bir. Yarısı olacak değil mi? E bir mol ise bunun yarısı sıfır virgül beş, bunun yarısı sıfır virgül beş mol bunlardan tepkimeye girecektir. E gaz mı bunlar? Gaz. O zaman hacim yorumu yapabilirim. iki litre bundan tepkimeye girdiyse bak böyle düşün. Şu an bir iken bu bir, bu iki. Yani bundan iki alıyorsam iki katı dört litre bundan oluşacaktır. iki litre bundan tepkimeye girecektir. Dedi ki on bir virgül iki litre bundan tepkimeye girdi. E bu on bir virgül iki ise katsayısı aynı olduğu için bu da on bir virgül iki olacaktır. Katsayısı iki katı olduğu için yirmi iki virgül dört litre olacaktır. Ama gaz olduğunda bu yorumu yapabilirim. Ama dedi ki mesela altmış dört gram bundan aldığımda dedi. Veya şöyle söyleyeyim, otuz iki gram oksijen aldığımda. Aa katsayısı bir, bununki de bir. Bu otuz iki ise bu da otuz ikidir falan. Veya işte bunun iki olduğu için altmış dörttür. Hayır, sakın ha kütleyle katsayı yorumu yapılmaz. Bir de böyle bir tepkime vermiş. Ha bak bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir. Yani bundan bir mol tepkimeye giriyorsa bunlardan birer mol oluşacaktır. Bundan sıfır virgül üç mol tepkimeye giriyorsa bunlardan da sıfır virgül üçer mol tepkimeye girecek, tepkimede oluşacaktır. E buraya baktığımızda ise bir litre bundan girerse diyor ki bir litre bundan oluşur. bir litre hayır. Katı olduğunda bu yorumu yapamıyorsun. Gazlar arasında yapılır. Tamam mı dostum? Şimdi o zaman gel şu soruya bakalım. Diyor ki sıfır virgül iki mol C üç H dört gazının tamamı yeterli oksijenle tepkimeye giriyormuş. Artansız tepkimeye giriyormuş. Diyor ki harcanan O iki ve oluşan C O ikinin neyini soruyor? Mol sayılarını soruyor. Şöyle yapacağım bak güzel insan. Şu denklemi şuradan alıyorum. Şöyle bir kopyalayalım. Şuraya yapıştırıyorum. Da oraya mı yapıştırayım? Yok, şu alttaki boşluğa yapıştırayım. Şundan sıfır virgül iki mol vardı. Bak bir şey yazmıyorsa katsayısı birdir. O zaman bire dört olduğu için ne olacak? dört katı sıfır virgül sekiz mol oksijen tepkimeye girecektir. E bire üç olduğu için üç katı sıfır ikiye sıfır altı mol oluşacaktır. Tepkimeye girenleri eksi, oluşanları artıyla da gösterebilirsin. Buradaki eksi ve artının tek anlamı harcanma, eksi oluşma artı ile ifade ediliyor. Başka bir anlamı yok dostum. Ha o zaman ne oldu? Oluşan C O iki sıfır altı mol, harcanan O iki sıfır sekiz mol. Cevabım da B seçeneği oldu. Burada ne demiş? Diyor ki C iki H altı gazının yanma tepkimesinin denklemi Diyor. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre karbondioksit gazı oluştuğuna göre hangileri doğrudur? Ne yapıyorduk? Verileni hemen mol sayısına dönüştürüyorduk. Karbondioksitin mol sayısı dört virgül kırk sekiz litre. E, normal şartlarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litreydi. Ne yapıyorduk o zaman? V bölü yirmi iki virgül dört litre. Yani verilen hacim bölü yirmi iki virgül dört yaptığımızda sıfır virgül iki mol olduğunu bulduk karbondioksitin. Şu tepkimeyi alıyorum. Şuradan kopyaladım. Yine yukarıda boşluğumuz olduğu için oraya yapıştırmak istiyorum. Şundan bak şundan sıfır virgül iki mol oluştuğunu biliyorum. O zaman ikiye üç olduğu için sıfır ikiye sıfır virgül üç mol kar ne bu? H iki O oluşacaktır. Bu yedi bölü iki ne demektir? üç buçuk demek değil midir? E ikiye üç buçuksa sıfır ikiye sıfır üç buçuk denir mi o? Hayır, sıfır otuz beş denir değil mi? Ha, sıfır virgül otuz beş mol diyoruz buna. ikiye bir ise sıfır ikiye sıfır bir mol de bundan tepkimeye girmiş olacaktır. Peki sıfır virgül bir mol C iki H altı kaç gramdır? C iki H altının bir molü otuz gram. O zaman sıfır virgül bir çarpı otuzdan demek ki üç gram C iki H altı gazı harcanır. Doğru. sıfır virgül otuz beş mol, evet bulduk, oksijen gazı harcanır. Doğru. Normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre H iki O sıvısı oluşur diyor. Bak güzel insan, sıfır virgül üç mol H iki O oluştuğunu biliyorum değil mi? Peki normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki virgül dört litreydi. sıfır virgül üç mol olunca buna altı virgül yetmiş iki litre diyesin geliyor. Üçüncüye sakın doğru deme. Gazlar için geçerliydi bu ifade. O yüzden yanlıştır. Güzel bir tuzak. Dikkat et buraya. O yüzden üçüncüsü gitti. Sıvı olduğu için gitti. Gaz olsaydı doğru olabilirdi. Bundan dolayı cevap bir ve iki, yani C seçeneği. Burada bana bir denklem vermiş. Diyor ki otuz iki virgül dört gram H B R'nin yeterli kalsiyum metali ile tam verimli tepkimesi sonucunda kaç gram H iki gazı meydana gelir diye soruyor. Verileni hemen mol sayısına dönüştürüyoruz değil mi? Hemen onu söylüyorduk. otuz iki virgül dört gram var elimde. Peki H B R'nin bir molü kaç gramdır? seksen artı bir seksen bir. Bak üç yüz yirmi dört olsaydı üç mol mü? Yok, dört mol olurdu değil mi? Ha, o zaman sıfır virgül dört mol H B R varmış elimde. Denklemi alıyorum tekrar. Yapıştırdım. Şimdi dikkat et. Bundan sıfır virgül dört mol var. ikiye bir ise sıfır dörde sıfır virgül iki mol ne oluştu? H iki gazı oluştu. Ama bana neyi soruyor? Kaç gram H iki gazı diye soruyor. H ikinin kütlesi, mol kütlesi iki. E, sıfır virgül iki mol çarpı ikiden demek ki sıfır virgül dört gram hidrojen gazı meydana gelecektir. Cevabım da C seçeneğidir. Bu ise çok önemli bir soru tipi. Dikkatli dinlemeni istiyorum. Diyor ki sıfır virgül altı gram sirke ruhunun yeterli oksijenle tam verimli tepkimesi sonucunda normal koşullarda kaç litre karbondioksit gazı Ve kaç gram su meydana gelir? Hocam tepkime yok ortada diyebilirsin. Aslında var. Sirke ruhu neydi? C H üç C O O H'tı. Nereden biliyoruz bunu? Ta kimya bilimi ünitesinden biliyoruz. Yani C H üç C O O H'ın oksijenle tepkimesini söylüyor. C H ve O'dan oluşan bileşikler ne yapıyordu? Yandığında karbondioksit ve su meydana geliyordu. Denkleştirelim. bir, iki tane karbon var. iki karbon yazdık. üç, bir daha dört hidrojen var. iki H iki O yazdık. E burada dört, iki daha altı oksijen var. iki tane burada var. Bana dört daha lazım. iki de buraya yazdık. Aha da denkleşti. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. altı gram sirke ruhu diyor. C H üç C O O H'ın bir molü kaç gram? Hesap edelim. on iki artı üç artı on iki artı iki tane oksijen var. otuz iki artı bir. Buranın toplamı kaç etti? altmış etti. Bana ise altı gram vermiş. altı yani verilen kütle bölü mol kütlesi. M bölü M A formülünden dolayı. Çok da kötü yazdık. Mol eşittir M bölü M A formülü. Burada sıfır virgül bir mol olduğunu biliyorum artık. Çok güzel. Bundan sıfır virgül bir mol varsa bana neyi soruyor? Karbondioksit ve H iki O'yu soruyor. E o zaman bire iki olduğu için demek ki sıfır virgül iki mol karbondioksit meydana gelmiş. bire iki olduğu için sıfır virgül iki mol de H iki O meydana gelmiş. Karbondioksitin neyini soruyordu? Hacmini. Normal şartlardaki hacmini. E bir mol karbondioksit yirmi iki virgül dört litreydi. sıfır virgül iki molü nedir? sıfır virgül iki çarpı yirmi iki virgül dörttür. dört virgül kırk sekiz litre karbondioksit gazı olduğunu bulduk. E suyun da neyini soruyordu? Şeyini, kütlesini soruyordu değil mi? H iki O sıfır virgül iki mol var. bir molü on sekiz gramdı. Nereden biliyorum? H iki O hidrojen bir, iki tanesi iki. Bir de oksijenimiz var. Ne oldu? on altı, on sekiz etti. E çarptığımızda demek ki üç virgül altı gram da H iki O oluşmuş demektir dostum. Şu sorumuza bakalım. Diyor ki X gram N iki yeterli H iki ile tam verimli tepkimeye girdiğinde normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre N H üç gazı oluşmaktadır. Buna göre X değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi N iki ile H iki tepkimeye giriyor. Ne oluşuyor? N H üç oluşuyor. Şunu denkleştirmek için şöyle yapıyorum. Hani bunun katsayısına bir dersek bir azot olması için buranın bir bölü iki, üç tane hidrojen olması için buranın üç bölü iki olması gerekiyor. Şöyle yapayım. Kolaylık olması için bunu tam sayıya dönüştüreyim. iki ile genişlettim. Ne oldu? N iki artı üç H iki, iki N H üç oldu. Şimdi burada mol sayısını bulabileceğim bir şey var mı? Var. Hemen mol sayısı hesap etmem lazım. N eşittir dört virgül kırk sekiz litreymiş normal şartlarda. Bunu yirmi iki virgül dört litreye bölüyorduk. Yani sıfır virgül iki mol N H üç meydana gelmiş. sıfır virgül iki mol.
E ikiye bir ise sıfır ikiye sıfır bir moldür. E ikiye üç ise sıfır ikiye sıfır üç moldür. Bana x gram N iki diyor. sıfır virgül bir mol N ikinin kütlesini hesap etmem lazım. Azot kaçtı? on dört. N iki dediği için ne oluyor? yirmi sekiz. sıfır virgül bir çarpı yirmi sekizden demek ki iki virgül sekiz gram almışım başlangıçta. Ona da x gram dediği için cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. Evet değerli dostum, kimyasal hesaplamalarda denklemli denklemsiz miktar geçişleri dediğimiz bir kısım vardı ki bu ders bundan bahsettim. Evet, kısa bir dersti ama önemli bir dersti. Ne yaptık? Mol sayısıyla katsayıları yorumladık gördüğün gibi. Dikkat etmen gereken bir kısımdı. Bununla ilgili sorular da çözeceğim. O yüzden kesinlikle soru çözümünü izlemeni istiyorum. Çok önemli. Burada çünkü konuyu görmek için zaten belli soru tiplerinden bahsettim. Sınavda Ö S Y M'nin sorduğu soru tiplerinden de bahsettim aslında. İşte şimdi bir de soru bankasındaki soruları çözerek bunu pekiştirmemiz lazım. Bundan sonraki kısım artan madde ve yüzde problemleri çok önemli bir kısım olacak. O yüzden burayı iyice bir temizle ki sonraki derste daha rahat edebilesin. Tamam mı dostum? Dinlenmeyi hak ettik diye düşünüyorum. İki fosfor bir asit, kimya bu kadar basit. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.